Goldpara nokta com internet sitemizin değerli e, izleyicileri, bugün e, A L B Menkul Değerler'deyiz. Stratejist e, Şirin Hanım'la birlikteyiz. Şirin Hanım daha önce de bize yorumlar verdi sağ olsun. Bugün de yoğun işi arasında haftanın ilk işlem günü olmasına rağmen bize zaman ayırdı. Ama günle, gündem de oldukça yoğun, hem içeride hem dışarıda. Bir tarafta hafta içinde Amerika'da Jackson Hole toplantısı var. Bütün merkez bankalarının başkanlarının olacağı bir toplantı. Buradan tabii Amerikan Merkez Bankası'yla ilgili beklentiler ne gelecek, bunları konuşacağız. Diğer taraftan içeride de işte kredi derecelendirme kuruluşlarının değerlendirmeleri geliyor. Türkiye raporu geliyor. Bunlar var. Bir taraftan geçtiğimiz haftalarda petrol fiyatlarında hızlı bir yükseliş gördük. Altında ne olacak? Döviz fiyatları geçtiğimiz günlerde iki doksan ikilere kadar geriledi. Aa işte e, kalkışma öncesi fiyatlara mı geliyoruz filan gibi yaklaşımlar vardı. E, biraz da tabii iç piyasadaki bu e, güncel güven endişelerinde zaman zaman piyasalarda etkili olduğunu e, görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunları artık Ağustos ayıyla birlikte e, piyasalarda yavaş yavaş bir sonbahara girerken yine hareketlenmeler de olacağı beklentisi var. Bunları kendisiyle görüşeceğiz. Bize zaman ayırdığı için tabii çok teşekkür ediyoruz. E, Şirin Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkürler Mehmet Bülent Bey, sağ olun.
E, ben şöyle bir kısa girizgah yaptım ama siz tabii daha e, iyi değerlendireceksiniz muhakkak ki.
Hı hı.
E, piyasalarda neler oluyor? E, hafta sonunda işte Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch e, beklenildiği gibi e, mavi kredi notumuzu düşürmedi. O önemli tabii ki.
Hı hı. Evet.
Ama e, tabii ki görünümü durağından haklı olarak negatife çekti siyasi belirsizlikler nedeniyle.
Görünümü değiştirdi. Hı hı. Hı hı.
E, bunun bir miktar yansımaları oldu ama e, öyle çok fazla hani korkulacak derece bir yansıması yok. Ne diyorsunuz? Nasıl gördünüz bugün piyasayı?
Evet. Şimdi hafta sonu iki tane gelişme oldu. Bir tanesi hem içerideki, yani bizi etkileyen e, Fitch'in kredi notunun e, dur, görünümü en azından negatife çevirmesi. Diğeri de Fed başkanlarından gelen açıklama aslında.
Evet.
E, Fitch'in e, bu hareketini aslında az çok beklenti dahilindeydi, bekliyorduk.
Evet.
E, zaten dolarda da e, genel olarak satışlarda, piyasada satışlarda bir doymuşluk vardı.
Evet.
E, teknik olarak da bir yukarı bekliyorduk.
Evet.
Fitch aslında bizim için bir bahane oldu fiyatların yukarı çekilmesi için.
Tabii. Tabii.
Bunun dışında e, pazar günü gelen Fed Başkanı'ndan Eylül ayında e, faiz arttırımına gidebiliriz gibi bir söylem de doların içeride yükselmesine neden oldu. Hem T L'nin zayıf olması.
Evet, Stanley Fischer böyle bir açıklama yaptı ve Stanley Fischer'ın yaptığı açıklama tabii piyasalarda çok kale alınıyor.
Aynen.
Çünkü önemli bir Merkez Bankası Başkan Yardımcısı, daha önce İsrail Merkez Bankası Başkanlığı'nda yapmıştı.
Evet. Evet.
O bakımdan önemli tabii ki.
Evet. E, stratejik, stratejik noktalarda Fisher'ın açıklamaları piyasayı etkiliyor.
Evet.
E, Beklenti dahilinde piyasa buna inanıyor mu? Ee, aslında artık e, gene en son gelen A B D verileriyle beraber e, Eylül'de e, faiz artırımının gel- gelmeyeceğine aslında yatırımcı inandı gibi bir durum var.
Evet.
E,
Hatta sene sonuna kadar bile böyle bir beklentisi yoktu.
Evet, işte Kasım'daki seçimlerden dolayı da bu erteleniyor.
Evet.
Belki e, zaten yapılan anketlerde Eylül'deki faiz artırım beklentisi yüzde altı idi. Fischer'in konuşmasıyla yüzde dokuzlara çıktı.
Evet. Evet.
E, yıl sonunda Aralık ayında e, faiz artırım beklentisi yüzde elli iki idi yanlış hatırlamıyorsam. yüzde elli altılara çıktı Fischer'in yorum, yorumuyla.
Evet. Evet. Evet.
Genelde faiz artırım beklentisi aralığa ertelendi aslında yatırımcı tarafında.
Evet. Evet.
E, Fischer'ın tabii böyle bir şey söylemesi ister istemez dolar yukarı yönlü bir etki yarattı. Euro dolarda aşağı yönlü bir etki gözlemledik.
Hı hı.
Altında, onsta bir gerileme gözlemledik.
Evet.
Kendi iç e, piyasamızda da dolarda iki doksan beşlere kadar bir hareket gözlemledik fiyatların etkisiyle.
Evet.
Bundan sonra ne olur? E, bu hafta aslında veri açısından bizim yarın e, Merkez Bankası'nın e, politika, aynen faiz toplantısını takip, aynen öyle takip edeceğiz.
Toplantısı var. Evet. Para politikası toplantısı var. Evet. Evet.
E, biz e, görüş olarak alt ve üst bantta, iki bantta da yüzde yirmi beş baz puanlık bir indirim bekliyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Bu sadeleştirmenin devamı anlamına geliyor.
Hem
Evet, çünkü daha önce de yapılan açıklamalarda Merkez Bankası Başkanlığı yetkilileri e, bir sadeleştirme dönemindeyiz diye açıklama yapmıştı.
aynen öyle. Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bunun tabii faydası oldu yani.
Evet.
Şu anda da biraz daha sadeleştirecek gibi görünüyor.
Aynen öyle. Bu, bunu aslında dış piyasada etkiliyor. Çünkü Avrupa'da, İngiltere'de ve Japonya'da aslında parasal genişleme, var olan parasal, ekstra bir şey yok ama var olan parasal genişleme devam ediyor.
Evet.
Dış piyasada bizi destekliyor faiz indirimi konusunda.
Evet. Hı hı hı.
İç piyasada zaten böyle bir beklenti var. E, ticaret yapan kişiler açısından söylüyorum.
İç piyas- Evet. İç piyasaya geçerken şunu da e, unutmadan e, belirtelim.
Hı hı.
Pazar günü e, Gaziantep'te yaşanan menfur bir e, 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 özellikle canlı bombanın getirdiği bir e, ölüm hadiseleri var.
Evet hocam. Hı hı.
Ölenlere başsağlığı diliyoruz. Yani ülkemizin başı sağ olsun.
Evet. Aynen, ülkemizin başı sağ olsun.
İnşallah e, bu şekilde bir daha böyle bir şey yaşamayız.
Hı hı.
Ama e, tabii ki çok üzücü bir e, gelişme.
Hı hı. Evet.
Bunun da tabii ayrıca altını çizmemiz gerekiyor. Türkiye'de birlik beraberliğimizin bundan böyle de daha da artarak devam etmesi gerekiyor. Hakikaten e, çok önemli günlerden geçiyoruz ama Türkiye bu önemli günleri de e, muhakkak ki aklı selim ve e, birlik beraberlikle atlatacaktır diye de düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Yani şöyle, e, terör konusunda son zamanlarda boyut değiştiriyoruz aslında.
Evet.
Hem algımızda hem de e, hak etmediğimiz durumlar yaşıyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah en kısa zamanda çözülür yani bizi aşan durumlar.
Ben burada şunu düşünüyorum. Meyveli ağacı taşlarlar.
Evet.
Türkiye çok kısa zamanda çok iyi bir e, performans gösterdi. Hem ekonomik olarak hem siyasi istikrar olarak.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, tabii ki dünyada bizi çekemeyen ülkeler veya işte örgütler e, bu şekilde meyveli ağacı taşlıyorlar ama bunun tabii bedeli ağır oluyor.
Hı hı. Evet.
İnşallah bu e, Süreçten de e, yüzümüzün akıyla çıkacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Bu zamana kadar yani bizim jenerasyon çok fazla görmedi ama hocam sizin jenerasyon birçok şeyi atlattı.
Evet.
Ee, bunun üstünden çok iyi şekilde geldiniz üstesinden. Ee, biz de inşallah zaten her zaman tek yüreğiz, bunu hep gösteriyoruz.
Evet, evet.
İnşallah bunların üstesinden geleceğiz en sonunda.
Ve piyasa bu konuda e, hakikaten e, Türkiye'ye sahip çıkıp, piyasalara sahip çıkıp bunun negatif yansımalarının e, olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bugün e, dolardaki yükselişin o hadiseden kaynaklanan bir şey değil. Kredi değerlendirme kuruluşlarının verdiği not ve e, işte sizin de belirttiğiniz gibi F E D Başkan Yardımcısının konuşmasından kaynaklandığını biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yani piyasada da bu tür olumsuzluklara prim veren bir görüşme bu son iki aydan beri olmadı hiç.
Evet. Mesela, e, artık halkta da şöyle bir, e, algı var. Daha kötü ne olabilir algısı.
Evet.
E, ondan dolayı Allah korusun inşallah.
Allah kötüsünden korusun tabii.
E, mesela dolarda bizim tarafta biliyorsunuz bizim gibi kurumlar, e, o, e, volatiliteyi daha fazla, daha hızlı hissedebiliyor.
Tabii.
Bizim mesela dolar tarafında o kadar hızlı alımlar gelmedi. İşte hafta sonu olan, e, açıklamalar birazcık etkiledi.
Evet. Evet.
E, Fitch'ten belki böyle bir açıklama bekleniyordu ama kredi derecelendirme kuruluşlarının açıklamaları da aslında çok fazla artık T L'yi etkileyemiyor. Yani etkiliyorsa da yüzde otuz olarak etkiliyor.
Evet. Evet.
E, o yüzden belki normal şartlarda daha bu tarz olayları yaşamayıp da yani da, ka-, e, darbe girişimini görmemiş olsaydık belki daha fazla etkilenirdi ama oradaki birlik beraberlik fiyatlara da yansıdı ister istemez.
Hı. Evet. Evet. Evet.
Yani iki doksan beşler değil de bugün belki üçleri bile konuşuyor olabilirdik. Hem kredi Fitch'ten gelen açıklama hem de Fisher'dan gelen açıklamayla üç seviyelerini bile görebilirdik.
Tabii. Evet. Tabii. Tabii. Bir de e, yani olumsuzlukları sıralayacak olursak bir tarafta ihracatta düşme var, turizm gelirlerinde düşme var.
Evet. Tabii tabii.
E, ne bileyim e, işte bazı olumsuzluklar alt alta geldiğinde bunun piyasada fiyat üzerindeki yansımalarının oldukça negatif olduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
Yani şey oldukça sınırlı olduğunu görüyoruz, pardon düzelteyim.
Aynen. Sınırlı görüyoruz. Aynen doğru.
Oldukça sınırlı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi eğer daha önceki dönemlerde bunları olumsuzlukları sıraladığında bugün üç liranın üzerinde bir dolar T L fiyatı.
Tabii.
İnsanlar ve halkımız, iş dünyası bu konuda çok duyarlı.
Evet.
E, dolayısıyla bunu yansıtmak istemiyor haklı olarak.
Aynen doğru. Ee, bunun yanında işte yarın, e, toplantımız var, faiz toplantısı.
Evet.
Onu takip edeceğiz.
Evet.
Ee, yirmi beş baz puanlık pi-, e, aslında indirim genel olarak piyasada beklenti dahilinde.
Ve fiyatlanmış gibi de görünüyor bugünkü fiyatlar itibariyle de değil mi?
Evet.
Fiyatlara yansımış gibi görünüyor.
Aynen birazcık doğru. iki doksan beşlerden birazcık gerileme gözlemledik son, e, hafta başında fiyatlarda.
Evet. Evet.
E, belki alt banddaki, alt banttaki indirim birazcık, e, piyasada ses getirebilir.
Evet.
Orada da yirmi beş baz puanlık bir indirim bekliyoruz.
Evet.
Ee, bu hafta Fed tarafında as- dışarıdan gelecek üç tane haber bizim için önemli.
Hı hı.
Ee, Perşembe günü dayanıklı malların siparişleri verisi var.
Evet.
Amerika için en önemli bir veri.
Evet, vatandaş harcıyor mu?
Ee,
Ha, ne yapıyor? Onu görmek istiyor tabii.
Aynen öyle. Cuma günü de Amerika'nın büyüme verisi var.
Evet.
Yani bu o, Fisher'ın açıklamalarını destekleyecek olan iki veri eğer olumlu gelirse desteklemiş olacak. İnsanların beklentisi belki birazcık oluşabilir. Eylül'de faiz arttırımı olacak şeklinde. Bir de e, Cuma günü Yellen'ın e, Jackson Hole'da yapacağı konuşma çok önemli.
Evet.
Bundan sonraki faiz e, kararını şekillendirecek. Yani o yola o yolu yola yön verecek aslında Yellen'ın konuşmaları.
Evet. Evet.
E, bunları takip edeceğiz Mehmet Bey.
Acaba e, Fisher daha önceden böyle bir sinyal aldı da bu veriler açıklanmadan böyle bir şey mi e, yapmak istedi? E, o da tabii e, veriler açıklandığında daha çok belli olacak.
Evet.
Yani ön, ön e, bilgilendirmeden mi kaynaklanan bir konuşmaydı, onu bilemiyoruz tabii şimdi.
Yani şöyle, Merkez Bankası'nın bir Merkez Bankası'nın e, piyasayı speküle etmesini tabii ki bekleyemezsiniz.
Tabii, muhakkak.
Mutlaka altında yatan başka nedenler vardır.
Çünkü ellerindeki veri seti çok geniş.
Hı hı. Evet, çok fazla. Ee, belki ki- şahsi bir görüşü de olabilir ama e, piyasa sonuçta olumlu etkilendi bundan.
Evet. Evet.
E, bundan sonraki süreçte e, piyasalarda bir belirsizlik var Mehmet Bey. İşte altında e, hep konuşuyoruz.
Evet.
Aslında bin dört yüzlere kadar bir hareket bekliyorduk ama sınırlı kaldı ki bin üç yüz elli ile bin üç yüz on arasında sıkıştığını gözlemliyoruz.
Evet.
E, Euro dolarda e, bir on üç elli ile bir on bir arasında e, sıkıştığını gözlemliyoruz yılbaşından beri.
Evet. Doğru. Hı.
E, dolar T L'de bu tarz olaylar olmasına rağmen yine hareket, sınırlı hareketler var.
Evet.
E, ben bu piyasanın Eylül ayından sonra bozulacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
E, çünkü Eylül ayına hep ertelenmiş bir hayallerimiz var. İşte Fed faiz arttırır mı?
Hı. Evet.
Arttıranlar arttırır diyenler var, arttırmaz diyenler var.
Evet. Diyenler tabii.
E, yani son nokta aslında Eylül toplantısında olacak.
Evet.
Yani Cuma günü olan Yellen'ın konuşması yine şekil verebilir ama işte o Eylül atlatılmadan piyasanın normale döneceğini düşünmüyorum açıkçası.
Evet. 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 Herhalde o Eylül toplantısına kadar bu sakınca, bu çekince böyle devam edecek, piyasalar biraz daha temkinli davranacak ama geçen seneyi hatırlayacak olursak geçen sene de faiz artırım konusunda işte yılbaşından itibaren hep üçer aylık dönemlerde hep faiz artırım beklentisi bek-, devam etti.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta Eylül'de daha da kesindi artık.
Evet.
Bu kesin böyle yapar, yoksa itibar kaybeder falan gibi lafları çok duymuştuk.
Evet, evet, evet. Hı hı.
E şimdi yine o noktaya geldik. Eğer hakikaten e, bir seçim, seçim atmosferinde Amerika, yeni gelecek başkan belki e, Merkez Bankası Başkanı da değiştirebilir gibi bir beklenti var eğer e, Trump kazanırsa, böyle bir şey de var tabii ki.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Doğru.
Ama olmazsa e, Clinton kazanırsa e, o zaman değişen bir şey olmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu beklentiyle Eylül'den pas geçtiğinde piyasalar bir daha hareketlenecek bence. O işte parayı çekmiyorlar nasıl olsa, hadi devam edelim alışverişlere falan gibilerden.
Aynen. Kasım'a kalacak bu sefer. Evet.
Tabii biz de içeride de düğün mevsimindeyiz.
Doğru.
Altından bahsetmişken bunu geçemeyiz tabii ki.
Hı hı.
Düğün mevsiminde e, sektörde tabii hep beklentiler e, devam ediyor.
Hı hı.
Ve e, işte e, bu noktada bu sene biraz daha o beklentilerimiz bu son yaşanan olaylarla birlikte e, çok gerçekleşememiş bir durumdayız.
Hı hı. Evet.
E, gram T L'de tabii dış piyasa fiyatına ve dolar T L'ye bağlı olmasına rağmen işlerin o kadar e, hani e, çok e, hareketli olmadığını da görüyoruz.
Hı hı. Evet, doğru.
Burada dolar T L'de, e, pardon dolar gram T L'de, gram T L'de söylenebilecek ne var?
Gram T L.
Çünkü orada bir ara işte yüz kırk lira görebilir, yüz elli lira görebilir diye sektörden açıklamalar gelmişti.
Hı hı.
Her ne kadar siz tabii ki e, F X piyasalarında ekran üzerinden bu işleri daha yoğun yapıyorsunuz.
Evet, doğru. Hı hı.
Biz de tabii fiziki olarak e, müşteriyle birebir muhatabız ama o bizi e, yanılttı.
Hı hı.
Çünkü müşteri o fiyat yükselişini her zaman e, satış olarak kullanma veya alışlarının belirli bir kısmını alıp ihtiyacı kadar olanı alıp diğerlerini almama, bekleme gibi bir e, şeye gitti.
Hı hı.
Biz öyle olunca fiyatlar çok fazla yükselmez diye bekliyorduk.
Evet.
Ama dolar T L'deki yükseliş işte yüz otuz iki liraya kadar götürdü altın fiyatını.
Tabii, tabii doğru.
Ama şu anda o, o seviyelerden biraz daha uzaktayız ve hatta biraz daha baskılı bir seviyeye girmiş durumda.
Hı hı.
Siz bundan sonra bir taraftan o dolar ons, bir taraftan dolar T L'yi değerlendirdiğimizde önümüzdeki günlerde dolar T L, gram T L'de ne bekliyoruz?
Hı hı. Altın T L. Şimdi gram T L'de biz aslında hep teknik olarak yüz yirmi beş seviyesinin alım için güzel bir seviye olduğunu düşünüyorduk. yüz otuz iki seviyelerini gördükten sonra alım için yüz yirmi beş uygun diyorduk ama şu gün geldiğimiz noktada teknik olarak evet yüz yirmi beş seviyesi, yüz yirmi beş altı yüzleri gördük bugün, e, an itibariyle.
Evet. Tabii. Tabii. Evet. Hı hı.
E, buralardan alınabilir diyoruz teknik olarak ama e, piyasaya baktığımızda eğer bu olumlu hava devam ederse, Fed'in yaratmış olduğu bu olumlu hava ki, e, ça-, Perşembe günü dayanıklı malların siparişi, işte Cuma günü büyüme verisi de bu olumlu havayı desteklerse, Yellen'ın konuşması da güvercin olursa eğer, e, onsun biraz daha gerileyeceğini düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yani bin üç yüz beş ya da bin üç yüz on seviyelerine kadar gerileyebilir.
Evet.
Bu da, e, içeride dolar T L böyle kalırsa eğer, e, has fiyatını belki aynen yirmi üç yirmi dört seviyelerine kadar çekebilir.
Evet. yirmi dört ayar gram fiyatını evet. Çekebilir. Hı hı.
E, bunları da tabii hesap etmek zorundayız ama yine de, e, uzun vadede altın, e, alım için bence güzel seviyelerde diyebiliriz. Yani şöyle de yapabilirler. E, yüz bin liralık bir alım yapacaklarsa yüzde ellisini buradan alsınlar.
Tabii öyle yapmak lazım.
yüzde ellisi için de, e, biraz daha önlerini görebilirler.
Doğru söylüyorsunuz.
Uluslararası küresel piyasaların, e, e, bu gelişmelerini takip edebilirler ya da bu Eylül ayını atlatabilirler en azından.
Evet. Evet. Evet.
E, yine de almayın demiyoruz ama bir miktar en azından. E, hı hı.
Tabii doğru yani e, eğer yüz otuz ikiden sattıysanız e, Dolayısıyla yüz yirmi beşten yüz yirmi yediden almanın çok yanlış olmadığını ama e, tamamını oradan almanın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Evet. Evet.
E, yükselirken de aynı şekilde ben yüz otuz ikiye kadar bekleyeceğim, orada satacağım derseniz size zaten o fırsatı vermiyor.
Hı hı.
E, nasıl satarken e, her kademede sattıysanız alırken de her kademede almak doğru bir strateji diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi ben geçmişten gelen bir e, deneyimi de sizinle paylaşayım.
Hı hı.
Özellikle Kurban Bayramı'na yaklaşırken e, bu kadar banka kredilerinin yaygın olmadığı iki geçtiğimiz yıllarda vatandaş, e, özellikle kurban ticareti yapan insanlar eşinden dostundan e, kurban için, e, yani o sermaye için altın alır, kuyumcuya getirir, e, satardı ve gidip e, işte küçük baş büyük baş hayvan neyse alırdı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kurbanda da onu satardı. Sonra kurban dönüşünde o altını yerine koymak için tekrar altın alımı yapardı.
Hı hı.
Dolayısıyla altın Kurban Bayramı öncesinde biraz geriler, Kurban Bayramı sonrasında birkaç gün yükselirdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar tabii bankalar devreye girince pek fazla olmuyor ama yine de bunun ufak tefek yansımaları oluyor.
Evet.
Onun için sizin bu söylediğiniz dış piyasa fiyatıyla beraber içeride de böyle altın satma eğilimi e, vatandaştan veyahut da kurban alanlardan e, olursa bu da altını biraz aşağı çekebilir T L olarak.
Yansıması. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, ama Kurban Bayramı'ndan sonra işte düğünlerinde tekrar e, okulların açılan, açılmasına kadar devam edeceği için orada da yine e, bir miktar sektörde hareketlilik görebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
O da fiyatı birazcık daha böyle düşüşünü frenleyecek bir seviye olur gibi geliyor bana da. Ben de size katılıyorum. Gerilemelerde belki yüz yirmi iki liraya kadar da görebiliriz ama yükselişlerde de yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekizi veya yüz yirmi yedi buçuğu geçmesi şimdilik biraz zor görünüyor.
Hı hı. Hı hı. Ee, tekrar yükseliş başladığı zaman da, e, yüz otuz iki, yüz otuz iki seviyesi birazcık düşük kalabilir.
Bakalım bundan sonra ne olacak?
E, biz teknik olarak orada yüz kırklara kadar filan bekliyoruz yani sizde.
Evet. Evet. Tabii işte orada yani e, F E D Eylül ayında faiz değişikliği yapmaz, pas geçerse o zaman önü e, yılbaşına kadar veya Aralık sonuna kadar, Aralık'a kadar açık, e, açık olacaktır.
Evet. Doğru. Hı hı. Doğru.
Orada tabii bir hareket daha olabilir. İşte o da dolar T L'nin de biraz e, hani üç sıfır elli, e, üç on gibi seviyeler beklentileri de var yıl sonuna doğru.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle olursa da o içeride dediğiniz gibi yüz otuz iki geride kalmış olur.
Hı hı.
Hatta yüz otuz beş yüz kırkta da olabilir ama tabii onu o gün için tekrar yorumlamak lazım, görmek lazım.
Hı hı.
Peki borsada neler oluyor?
Evet.
Artık geçtiğimiz hafta bilanço dönemi bitti.
Evet.
Şimdi kendi kendine kaldı borsa.
Hı hı.
E, manfi bu kalkışma sırasında yabancıdan e, çok alımlar olduğunu, hatta dolar sattıklarını biliyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra genelde Eylül ayında borsada bir böyle e, salınım, geriye doğru bir salınım olur. Bu sene böyle bir şey görecek miyiz?
Evet.
E, nasıl bir beklentiniz var?
Evet. Ee, burada da, e, aslında bu Eylül ayındaki salınımı biz de geriye, e, düşüş anlamında biz de bekliyoruz.
Evet.
Ee, burada yetmiş iki bin seviyesi gayet önemli bir seviye. Ee, hani bunun altında görmesi, e, Şu an itibariyle biraz zor gibi görünüyor ama e, yetmiş iki bin ile e, yetmiş sekiz bin arasında geniş bir bant olabilir ama e, bu aralıkta sanıllara devam edeceğini düşünüyoruz bu gelişmelerle.
Evet, evet. Evet. Peki, çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız, bu güzel yorumları bizimle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz de e, izleyicilerimizi bunları e, izlemelerini tavsiye ediyoruz. E, çünkü sizin e, yorumlarınız ge- genelde e, büyük oranda tutuyor. O bakımdan e, tahmin ediyorum bizi izleyenler bunu değerlendirecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ağzınıza sağlık. Tekrar e, önümüzdeki dönemde de yine müsait olduğunuzda sizden yorumlarınızı almak isteriz.
Teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, bugün e, A L B Menkul Değerler'de Şirin Hanım'la beraberdik. E, Şirin Hanım aynı zamanda stratejist ve piyasanın çok iyi bildiği e, bir kişilik ve e, gerçekten piyasaları çok iyi koklayabilen bir e, kişiliği var kendisinin de. E, işini en iyi yapmaya çalışan bir arkadaşımız. Onun yorumlarını sizinle paylaştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah sizin için de faydalı olacaktır. Bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.